Sen burada, ben bunu buraya mı koyuyorum? Tal şunu buraya koyma dedim değil mi? Senin beynini atayım da görsen şimdi. Tuğçe <laughs> <laughs> Hanım ya, niye bağırıyorsunuz siz ya? Ben, ne yapacaksın sen bundan, Ha Ne yapacaksın? Böyle böyle böyle. böyle. Ne yapacaksın? Kumsalda sahilde karıya kızan Tuğçe'ye... gider mi çalacaksın? Ada bak lütfen. Kalamıyorsun da beceriksiz. Ada! Hı? Ada! Renk kör o, daltonizm o. Da. Pamuk şekerci. Aa, bir dur diye dur. He he tamam söyle hadi gel içeri. Sen küçük kantinin yerini biliyor musun? E, bilmiyorum. Ada. <laughs> Biliyorum. Aa, tamam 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 tamam. Ada. Vız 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 arı vız vız vız. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Ay. <laughs> Bu adamı benden çekti çekti, kucaklarda. <laughs> ada tözün dediler ama. Tözün mü? Çizin ha. Bak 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 ne yazıyor? Bak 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 ne? Tüzün yazıyor, tüzün bu. Çekil, çekil. Yürü hadi yürü. Ha benim ayıcığım. Allah kahretmesin, bana atmış sokaklara. Sen Tuğçe'nin fotoğraflarını mı çekeceksin gel, ha? çekersin. Çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. Çekemezsin tabii. Çünkü... ...gitti. Refusal of an entry clearance. Your app... I therefore <laughs> refuse your Böyle bende iris var, kornea var, yeşil yeşil başka bir şey... Uydurma! Uydurma! Ada sakın. Ada. <laughs> Şimdi ben size beynini patlatmaz mıyım? <laughs>